Murat Muratoğlu'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, SarımtırAK Sendika. Yazık değil mi bu millete? Değil, millet seçti bunları, bak ne diyor Memur Sen Başkanı. Kamuda gelir adaleti bozulmuş durumda. Bazı öfkelerimiz, kızgınlıklarımız olabilir. Biz Memur Sen ailesi olarak durduğumuz yeri biliyoruz. Bir sendikacı olarak, bir kamu görevlisi olarak, genel başkanınız olarak, bakın ufak dargınlıklara, ufak kızgınlıklara, sakın ha sakın prim vermeyelim. Biz Sayın Cumhurbaşkanına şimdi ihanet mi edelim? Aferin. Okurken utandınız mı? Ben utandım. Onun adına değil böyle bir sendikaya sahip olduğumuza. Memur olunca işveren kim oluyor? Hükümet. Memurlar 2 senede bir hükümetle sözde pazarlığa tutuşuyorlar. Bütün memur ve emeklileri temsilen, Memur Sen masaya oturuyor. Adam çıkıp memurlar adına pazarlığa oturacak bu kafayla. Bilin bakalım kime ihanet edecek bu defa? Memurlara. Bilmiyor mu? Bilerek yapacak kadar pişkin mi? Der ki 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, devlet memurları siyasi partiye üye olamazlar, herhangi bir siyasi parti, kişi veya zümrenin yararını veya zararını hedef tutan bir davranışta bulunamazlar. Çıkıyor koşulsuz, şartsız AKP destekçisiyiz diyebiliyor ve hakkında soruşturma başlatılmıyor. Ne güzel ülke Türkiye. Uluslararası alanda meşhur bir sendika kendisi. Uluslararası Çalışma Örgütü, Memur Sen gerçek ve bağımsız bir sendika değildir, açıklamasında bulundu. Kayıtlara geçirildi. Nitekim sendikanın üye sayısı 2002 yılında 41 bin kişi civarındayken, AKP iktidarıyla birlikte 1 milyonu geçti. Diyanet hariç hiçbir yerde hatırı sayılır bir örgütlenmesi yokken, bugün en fazla üyeye sahip konfederasyon sıfatıyla pazarlık hakkı Memur Sen'e tanındı. Türkiye'de sendikacılık, aynı parti sempatizanı olan memurların bir araya geldiği bir oluşum haline getirildi. Onlar AKP'nin neferleri. Gidip de kendi partilerini zora düşürecek halleri yok değil mi? Bu ülkede maaşların büyümeden aldığı pay 2002 yılında %48 iken 2022 yılında %26'ya düştü. Kutlasınlar üyeleriyle beraber bu haberi. Ne de olsa onların eseri. Haliyle yandaşlığın semeresini alıyorlar. SGK müdürlük sınavına 1200 kişi başvuruyor. Sözlü sınavı 125 kişi kazanıyor. Kazananların 124'ü Memur Sen üyelerinden çıkıyor. Kalkacak denilen mülakat kalkar mı sizce böyle bir düzende? Hepsini anlarım da sen kimsin ki, kimin kime oy vereceğine karışma cüreti buluyorsun kendinde? İşini doğru dürüst yapamamışsın ki maaşlarda adaletsizlik oluşmuş. Yapman gereken ben başarısızım deyip özür dileyip istifa etmen. Var mı öyle bir kalibren?
Bu yazı Murat Muratoğlu'nun 28 Nisan 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.